Sen rüyamda gördüm. Vallahi kanaat getiriyorum. Çok iyi konuşuyorsun, ondan Mehdi'sin diyemezsin. O zaman kendi nefsini ilahlaştırırsın. Sana hadisler neyine yetmez? Peygamberinin söylediği sözler neyine yetmez? Apaçıkça peygamberin bildirmişken sen peygamberine inanmaz ve iman etmez de kendi nefsini mi yüceltirsin? Vallahi ben kalbimde hissediyorum ki bu adam Mehdi'dir. Hayır. Yarın kalbindeki hissiyat değişir, kafirlerden olursun. Sen hadislere bak, hadisler değişmez. Peygamberine güven. Peygamberin seni doğru yola götürür, seni yanıltmaz. Kendi nefsini ilahlaştırma. Kendi nefsini kutuplaştırma. Sana Allah'ın ayetleri, peygamber hadisleri neyine yetmez? İnsanların çoğu cehennem için yaratılmışken neden korkmazsınız? Neden sakınmazsınız? Bu halde nereye varırsınız?